Arkadaşlar bilgisayarda video izlerken ikide bir Freddy'nin pizza dükkanında 5 gece 2 reklamı çıkıyordu. Ben de en sonunda merak edip aratmaya karar verdim. Bakın şimdi aratacağım. Şöyle yazarsanız zaten hop şöyle Freddy bir bakış atacaktı ama bir dakika, tekrar deneyeyim. Tekrar sayfa aç. Sanırım bir kere oluyor ama Freddy'nin sadece gözlerini görüyorsunuz. Şöyle gözleri kocaman şu tarafta bize bir bakış atıyor. Hemen gidip bakın. Şu an olmadı. Ama siz belki hiç denememişsinizdir. İlk defa denersin. Yani sanırım sadece ilk denemenizde oluyor. İkinci denemenizde olmuyor. Sayfayı kapatıp tekrar açıp tekrar yazsanız bile olmuyormuş. Demek ki sadece bir kere oluyormuş. Siz eğer böyle bir şey denemediyseniz gidin hemen tekrar gidin hemen deneyin. Bu kadar da söylemek istedim.